Arkadaşlar, bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Bu hem sizin iyiliğiniz için hem de böyle şey, nasıl diyeyim, aklıma gelmedi. Sizin için diyorum, bu kanalı izlemeyin yani. Adı da Ali X Elif. Kanalı göstereyim ilk size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir kanal. Zamanda yolculuk, kamera arkası, zamanda yolculuk, ikinci fragman 27 Ocak yayında, büyük orta küçük challenge, paranormal olaylar 3 bölüm, abime kışkırtma Elif Can. Arkadaşlar, hani abime kışkırtma diyor ya, bu yalan. Çünkü şurada kardeşi abisinin telefonunu alıyor. Oradan korkunç sesler açınca da o telefon abisinin elinde oluyor. Bir de o kameralara hep kardeşi çekiyor. Yani hep titretmiş sesler geliyordu. Bir de Alican diye o çocuk hep şey kameraya bakıyor. Zamanda yolculuk birinci bölüm full. Yani full böyle full izleyebilirsiniz. Diyor ki Netflix'te böyle şey sinemalarda falan diyorlar. Ama bu yalan. Sinemalarda bu olamaz. Böyle Sonic falan şeyler olur. Ben sizin için diyorum. İstemiyorsanız gidip izleyebilirsiniz. Ama benim kızacağım izlemeyin. Arkadaşlar, bir de bir tane videosunda fondöteni alıyor, diyor ki erkek kremi, şu an göstereyim size. Baksanıza elindekine. Diyor ki erkek kremi ama sıkınca fondöten. Bir tane saç spreyi var. O da kızlar için. Diyor ki erkekler için. Üstünde zaten şey var. Kız görselleri var. Göstereyim bunu da size. Bakın arkadaşlar. Benim kısacam izlemeyin. İyi kanallar izleyin. Mesela böyle Minecraft videoları izleyin. Sonra Brawl Stars videoları izleyin. Bunu izlemenizi tavsiye etmem yani. Hep kameraya bakıyor. Güzel videolar vardır. Ben bilmiyorum. Çok izlemedim yani. Size anlatmak için yarısını izledim. Baksanıza, bir de gösteriyor.
Adı da yazıyor. Porsche bir gibi şeyler yazıyor. Böyle arkadaşlar, benim kısacam izlemeyin yani. Arkadaşlar yani benim tavsiyem izlemeyin. Böyle şey kardeşiyle challenge çekiyor ama bakın bir tane orta büyük dediğim şeyde şey kısaca anlatayım. Böyle orta çıkıyor, gidiyor büyüğü alıyor. Diyor ki Elif kardeşim bu büyük ama gösteriyor hem de orta olduğunu. Sonra aradan kardeşine göz kırpıyor. Benim tavsiyem izlemeyin yani. Böyle kanallar şey olmuyor. Benim uyarım böyle. Kötü anlamda demiyorum. İzleyen izlesin, izleyen izlemesin. Ben size tavsiye veriyorum burada. Sonra öbür kısaca şey böyle terk edilmiş köprü diyor. Terk edilmiş köprüye gidiyor, bakıyor. Hiçbir şey yok. Terk edilmiş değil. Arabalar oradan hep geçiyor. O neydi? Ağaçlar var, bitkiler var. Su bile döküyorlar. O kadar uzun olmuş ki çiçekler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın.
Baby
Kız şarkısı APK diyor. Bu kızlar için şarkı APK. Böyle bu da hep APK APK diyor. Böyle 1986 diyorlar. Arkadaşlar bakın böyle. İyi izleyin.
Kaçıncı yıldayız? 1986.
Bakın böyle.
Zeynep peki biz buradan nasıl kurtulacağız?
Buradan kurtulacaksak niye gittiğim ev?
Aslında burada bir büyücü var. Bak son kez uyarıyorum. Büyücü çok tehlikeli.
Evet arkadaşlar, büyücü diyor gördüğünüz gibi. Ama büyücü dedikleri de o kamera çeken kişi. Hani o kamera arkası diyorlar ya, o kız var ya, o kız. Evet, benim tavsiyem izlemeyin yani. Şey bir de diyor ki APK ellerinde böyle sallıyor. Ama isteyen söylesin, ben bilmiyorum. Onu en çok kızlar diyor yani. Sonra şey, benim tavsiyem izlemeyin. Gidin Borolo izleyin. Mine Gren izleyin. Onları izleyin yani. Benim tavsiyem bu size. Başka bilmiyorum. Enes Batur'un eski videolarını da izleyebilirsiniz.
Başka bilmiyorum. Ne izlerseniz izleyin. Benim sorunum değil. Ben sizin iyiliğiniz için diyorum. Sonra şey yapıyor. Burada büyücü var. Buradan nasıl kurtulacağız? Kurtulacaksan git zaten ilk başlangıçta orada saate vuruyordun. Aynı evde. Git oradan gir işte. Aynı yer. Siz böyle yapıp kandırıp abone kasmaya çalışıyorlar. Böyle şey, nasıl diyeyim size? Kısacası size hep yalanlar atıyor. Diyor ki şey işte arkadaşlar, daha fazla köprüye, terk edilmiş köprüye gidelim mi falan. Sonra şey paranormal olaylar anlatıyor. Onlar da hep YouTuber'lerden çalıyor mesela. Bir de arkaya şarkı ekliyor. Diyor ki aa ne oluyor falan diyor falan. Sonra ilk videosunun ikinci şeyinde paranormal olaylar çekmiş. Gördünüz mü ben bilmiyorum.